Merhaba herkese, nasılsınız bakalım arkadaşlar? İnşallah keyfiniz, sağlığınız, sıhhatiniz hepsi bir bir yerindedir hepinizin. Şimdi bu gece 29 Temmuz gecesi arkadaşlar harekete geçmeyi, savaşmayı, savunmayı sembolize eden Mars artık burç değiştiriyor. Aslan Burcu'ndan Başak Burcu'na geçiş yapıyor arkadaşlar. Ve 15 Eylül'e kadar da bu burçta seyahat edecek. Birkaç gündür biliyorsunuz ki böyle her yerden yangın haberleri geliyor. Hem dünyadan hem de kendi ülkemizden. Özellikle bu Manavgat ve Osmaniye'nin dün özellikle çok böyle büyük bir yangına ondan sonra meydana gelmesi ve o yangının hala şu saatte itibariyle sürüyor olması oldukça üzücü ama bu 28-29 derece Mars'ın Aslan Burcu'nda oluşuyla ilgiliydi. Bu gece itibariyle Mars Aslan Burcu'ndan çıktıktan sonra en azından yangın haberlerinin bayağı azalacağını söyleyebilirim sizlere. Şimdi Mars dediğim gibi Aslan Burcu'na geçiş yapıyor arkadaşlar ve 15 Eylül'e kadar da bu burçta seyahat edecek. Astrolojide Mars gücün ortaya konmuş olduğu alanı sembolize eder. Sarf edilen enerji, verilen mücadele, savaşlar, düşmanlıklar, cesaret gerektiren her türlü konu, Mars ameliyatlarla ilişkilidir, hastalıklarla ilişkilidir, cinsellikle ilişkilidir. Ondan sonra öfkeyi gösterir biraz da, kendimizi savunmamızı gösterir. Kendimizi nasıl savunduğumuz Mars ile ilgilidir arkadaşlar. Ve Mars 15 Eylül'e kadar Aslan Burcu'ndan Başak Burcu'na geçiş yapacağı için kendimizi birazcık daha böyle başak başak ondan sonra savunacağımızı, harekete geçeceğimizi açıkçası işaret ediyor. İşte Mars'ın Başak Burcu'ndaki seyri bir nevi arkadaşlar mükemmel bir stratejiyle harekete geçmek demektir. Uğraş ve çaba sarf etmiş olduğumuz konularda tüm detayları adeta böyle askeri bir strateji belirliyormuşçasına harekete geçeceğimiz bir zamanı gösterir. Mars Başak enerjisi genel anlamda yapılması çok zor, inanılmaz komplike işleri çözmek adına inanılmaz akıllıca yöntemlerle işlerimizi kolaylaştırabileceğimizi gösteriyor. Ama bu dönem arkadaşlar köle gibi çalışacağımız, çok yorulacağımız, yani böyle kafamızı kaşımaya neredeyse vaktimizin olmayacağı, tam da yazın ortasında belli ki böyle artan işler, yani çok inanılmaz böyle bir çalışma performansının olacağı, gündelik işlerin elimizi oldukça fazla oyalayacağı bir süreç, bir zaman dilimi içerisine girdiğimizi gösteriyor arkadaşlar. Özellikle bu dönem Mars Başak Burcu'ndayken başkalarına yardım sunmak, başkalarına yardım etmek, çözüm üretmek, ondan sonra böyle çok büyük büyük temizlikler yapmak, Dip bıçak, detaylı ondan sonra temizlikler yapmak için de uygun bir dönem ondan sonra. Özellikle bu süreç içerisinde hayatımıza dağınık olarak gördüğümüz ve bizi rahatsız eden temalar neyse öncelikle bunlar bizi öfkelendirecek, strese sokacak. Sonra biz bunları düzeltmek için harekete geçeceğimizi açıkçası gösteriyor Mars Başak enerjisi. Zihinsel anlamda meydan okumaya çok daha fazla zihinsel anlamda meydan okumaya daha müsait oluruz. Dırdırımız artacak. Dır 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 dır. Onu eleştireceğiz, bunu eleştireceğiz, onu dırdır yapacağız, onu beğenmeyeceğiz. Kaygı duyacağız biraz böyle bu Mars Başak'la. Biraz, biraz ruhumuz huzursuz olacak açıkçası ne yazık ki. Bu dönem özellikle anksiyetesi olan insanlar için geçmiş olsun. Hani biraz anksiyeteleri coşturan, arttıran bir durum olabilir. Dediğim gibi çok çalışacağımız bir süreç olacak bu. Adeta kendimizi bir maratonda gibi hissedeceğiz bu çalışma süresi içerisinde. Bu kadar çok çalışırken kendinizi hasta edebilirsiniz. Bu yüzden dikkatli olun. Mars Başak'ta tabii sağlığı da biraz kötü etkileyebilir. Mars en nihayetinde malefik, küçük bir gezegen. Başak'ın temsil etmiş olduğu konular bizi strese sokacak demektir. Yani hayatımıza temizlik, düzen, çalışma sistemleri, sağlıkla ilişkili konular, bunlar bir şekilde hayatımızda bir stres yumağına dönüşebilir. 15 Eylül'e kadar arkadaşlar. Ama bu dönemde özellikle sağlıkla ilgili konularda işte mide, bağırsak problemleri, hassasiyetleri çok artabilir. Özellikle bunlara dikkat etmemiz gerekiyor. Salgın hastalıklarda artışlar söz konusu olabilir. İşte bu dönem artan vakalar çok daha fazla katlanabilir arkadaşlar. 15 Eylül'e kadar olan süreçte ne yazık ki. Ondan sonra böyle durumlar meydana gelebilir. Biraz beslenmenize biraz, çünkü Başak biraz da beslenmekle de çok ilgilidir arkadaşlar. Servis ve hizmet vermek mesela Mars Başak öfkeli köle, köle demektir. Yani bu dönem siz servis ve hizmet vereceksiniz. Vereceğiz ben de, hadi hepimiz. Fakat bunun karşılığında böyle bir teşekkürü bile belki göremeyebiliriz ya da hak ettiğimiz değeri tam olarak alamayabiliriz. İşte bu yüzden de tam da bundan dolayı biraz böyle öfkelenebiliriz. Böyle yerleri silerken söylenen anne gibi bir şey aslında bu Mars Başak Burcu. Yani biz bir yerden o işleri yapmaya çalışırken ona buna da böyle biraz daha böyle söyleneceğimiz, ondan sonra bıdı bıdı edeceğimiz bir süreci, bir dönemi açıkçası işaret ediyor. Tabii Mars Başak dönemi içerisinde biz işleri olabildiğince iyi ve mükemmel şekilde yapmaya çalışacağız. Ama eğer ki mükemmel bir şekilde yapmaya çalışmış olduğumuz işlerde istediğimiz verimi elde edemediğimiz zaman işte o zaman böyle arızalar da ortaya çıkartabiliriz arkadaşlar. Ondan sonra bunun dışında bu Mars Başak süreci içerisinde tabii ki sağlık sektörü, hastanelerle ilgili stresler söz konusu olabilir. Yine yaşlılar, bakım evleri, işte ondan sonra böyle bu alanlarda zarar verici durumlar söz konusu olabilir bu Mars Başak süreci içerisinde. Türkiye açısından da ilginç bir süreç olacak çünkü Türkiye'nin 3. evine giriş yapacak Mars. 3. ev eğitim sistemi, iletişim, Ondan sonra işte radyo, televizyon, gazeteler, mazeteler, dergiler falan filan. Ondan sonra bunları temsil ediyor arkadaşlar. Özellikle bu dönem birazcık daha böyle ne derler ona, iletişimle ilgili ülke içerisinde sıkıntılar söz konusu olabilir. Eğitimle ilgili konular 15 Eylül'e kadar biraz böyle belirsiz bırakabilir ve bu belirsizlik çok ciddi bir strese dönüşebilir açıkçası bu Mars Başak süreci içerisinde. Yine şimdi Başak çalışan kesim, işçi kesim, memur kesimle ilgili bu Mars Başak süreci özellikle dünya üzerinde de böyle işçi kesimin biraz daha böyle seslerinin çıkmasını gösterebilir bize. İşçi kesimin, çalışan kesimin hakları ile ilgili konular gündeme gelebilir. Bu konularla ilgili belki böyle dünya üzerinde böyle grevler, iş bırakmalar vesaire, belki bunları görebiliriz bu Mars Başak süreci içerisinde. Diğer taraftan sağlık sektörüyle alakalı işte böyle ilaç, eczane, işte bunların böyle ilaçlama sistemleri, sipariş sistemleri vesaire, hani burada biraz böyle stresli durumlar, bozulmalar, sıkıntılar, problemler ortaya çıkabilir. Özellikle internetle ilgili bağlantı sorunları çok sık karşımıza çıkabilir. İletişim problemleri meydana gelebilir. Genel anlamda iletişim ağlarında ondan sonra biraz problemler ortaya çıkabilir. Ama Mars Başak'ta tabii ki bir taraftan da sağlığı düzeltmek için de çaba sarf etmek anlamına geliyor. Bunu bireysel anlamda çok rahat yapabileceğimiz bir süreçteyiz arkadaşlar. Bu Mars Başak süreci içerisinde kendi bireysel sağlığımız, beslenmemiz, sporumuz vesaire, hani bu konulara daha böyle titizleneceğimiz, biraz daha dikkatli olacağımızı gösteriyor arkadaşlar. Evet, Mars Başak süreci böyle kısacası. Sizlere böyle keyifli, yani çok çalışacaksınız, yapacak bir şey yok ama umarım karşılığını alacağınız bir Mars Başak süreci yaşarsınız. Ha dersiniz ki ben 15 Eylül'e kadar beni neler bekliyor, daha detaylı bilgi sahibi olmak istiyorum derseniz eğer www.sorumgel.com'a istiyorsanız sorularınızı sorabilirsiniz. Mars Başak seyrinin size özel, size nasıl etki edeceğini öğrenmek için. Benden şimdilik bu kadar. Görüşürüz. Bay bay.